Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Bugünkü açılımımızda hem aklımızdaki kişinin en derin bilinçaltı, güncel ikili ilişkilerinizde blokajlar, engeller, ne gibi durum, duygu durumları varsa, blokajlar neyse bunların hepsini bir şekilde e, anlatmış olacağız. Bu videoyu ne zaman izler ve ben sizin karşınıza ne zaman çıkar isem bu açılım sizlere özel olmuş olsun. Aklınızdaki tüm soru işaretlerinizin cevaplarını bulabileceğiniz bir açılım olmasını niyet ederekten bugünkü enerjilerimizi yorumluyoruz arkadaşlar. Genellikle aşk ve güncel enerjilerinizde ne gibi blokajlarınız varsa, sorunlarınız ne, bunları nasıl çözümleyebilirsiniz? Aydınlanacağız, aydınlatacağımız bir takım konular neler? Ee, ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız? Bunlarla ilgili genel bir açılım olmuş olacak arkadaşlar. Gözlerinizi kapatın. Aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyin. Gerekirse kendi isminizi de söyleyebilirsiniz. İlişki frekanslarınızla alakalı net enerjilerden bahsedeceğiz sizlere. Hazırsanız başlıyoruz. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarıma özel bir açılım olmasını niyet ederekten. Bu videoyu kim izler ve ben ansızın karşınıza çıkar isem bu açılım sizlere özel olsun diyorum arkadaşlar. Aça aça gideceğim canlarım. Aklımızdaki kişi bilinçaltı frekanslarında size karşı duygu ve düşüncelerinde ne gibi durumlar varsa bizi net bir şekilde aydınlatsın diyelim. Bizimle konuşmasını dileyelim burada. Evet arkadaşlar ve son olarak da olumlamalarınızda ve yapmamız gereken aydınlanma frekanslarımız, uyarıcı mesajlarımız bizi bu ilişkide aydınlatacak tüm frekanslarımızı göstersin. Hayatınızdaki aşk frekanslarınızdaki kişi, güncel enerjilerde, enerjilerinizdeki kişinin melek kartlarımızdaki uyarıcı mesajlarınız, olumlamalarınız nelermiş? Aşk frekanslarınızdaki netlik enerjiler ne? Onlara da bakıyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi uyanı alacaksınız. Bunları en son yorumlayacağım. Evet. Bu e, videoyu izleyen arkadaşlarımızın genellikle hayal kırıklıkları, kalp kırıklıkları, e, ikili ilişkiler ve karmik bir ilişki. Mesela aklınızdaki kişi evli olabilir, hayatında farklı bir enerji içerisinde olabilir. Hiç ummadığınız bir arkadaşınız tarafından e, gönül kırgınlıkları yaşamış olabilirsiniz. Özellikle on dörtlü frekanslarda ne yaşadınız? Bunu, yani on dört gün önce ya da on dörtlü frekanslarda asilik bir takım yönünüzü ortaya çıkartacaksınız. Ee, arkadaşlar hayal kırıklıkları uğradığınız ilişki frekanslarınızda arkadaşlarınıza anlattığınız bir takım gönül bağlarınızdaki ilgili bir takım olaylar size Başkalarının senin hakkında düşündüğünü, yani ilişkilerin hakkında yorum yapmalarını çok fazla kafaya çok takıyor olabilirsin. Ya da ne düşündüğüne aldırış etme. Kendi hikayeni yazmanın vakti ve zamanı gelmiş artık. Yani evet, dönemsel e, karmik bir ilişki içerisinde olmuş olabilirsin. Belirsizlikleriniz olmuş olabilir. Hayal kırıklıklarına uğratmış olabilir. Ama dostum ve arkadaşım dediğin insanın enerjisini, arkadaşlarınızla aranız kesilmiş olabilir. Hayatına yeni bir başlangıçta geçişler yapmış olabilirsiniz. Ama artık bu döngüden tamamen kurtulmak istiyorsunuz ilişki frekanslarınızda. Hemen baktığımda arkadaşlarım e, kafa karışıklığı var. Yani siz bir birliktelik enerjisine gitmek isterken önünüzü göremediğiniz bir takım algılar ve döngüler olduğunu, gereksiz kıskançlıklara sebebiyet verdiğinizi, yani şüphelerinizi, bir takım olayları karşı tarafa dile getirdiğinizde sizin gereksiz kıskançlıklar yaptığını ve sizi gerçekten e, olumsuz sürüklediğini, yani hatalı olmasına rağmen ben haklıyım sen hatalısın diyen bir eril enerji, bir dişil enerji frekansı var. Hatalarını dile getiriyorsunuz, söylüyorsunuz. E, bir şekilde sen hani sizi psikolojik olarak bir baskı frekansına yönlendiriyor ve sizi gerçekten e, acaba bende mi bir sıkıntı var döngüsüne soktuğunu söyleyebilirim ilişki enerjinizde. Kadersel bağlarınızla iki gönül bağı arasında kalabilirsiniz. Bir oyun frekansı içerisinde olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyi bazı konularda merak ettiğiniz, denediğiniz bir takım olgular var. Düşüncelerinizi hayata geçireceksiniz. Merak ediyorsunuz, kaderimde var mı yok mu diye. Evet arkadaşlar, sizin kadersel bağlarınızdaki kişi, aklınızdaki kişi tekrar e, hayat hikayenizi tekrar adımlar atacak ama bir nedenden ötürü tekrar düşüncelere sokacağını söyleyebilirim. E, ve bir oyunun içerisinde olduğunuzu düşünün. Mesela şöyle, hataların tekrarlanması e, ve ben düşündüğümü harekete geçirmeli miyim? Yani denediğiniz bir takım olaylar vardır ya da denemek istediğiniz bir takım olaylar vardır. Karşı tarafı denemek istersiniz. Ona bir oyun oynamak istersiniz. Onun düşüncelerini, onun enerjilerini merak edersiniz. Ama kadersel bağlarınızda bir takım önünüze çıkacak olaylar sizi strese sokabilirmiş, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlarım, Ee, bazen çok boş frekanslarda, ilişki frekanslarındasınız. Evet, ben artık bu ilişkinin adının konulmasını istiyorum. Ben ev, e, evim olmasını, yuvamın olmasını, artık bazı olayları dolu bakmak istiyorum. Her defasında güven problemleriyle karşı karşıya kalıyorum. Gerçek benliğimi artık tanımak istiyorum. Ben önceden böyle değildim. Neden bu döngüye düştüm? Neden ben bu E, enerjilerden bakıyorum? Niçin bunu yaşatıyor bana dediğiniz bir takım çıkmazın içerisinde olduğunuz bir takım olaylarınız var. Evet, artık e, ben O kadar şeyler yaşattım, o kadar güzel şeyler düşünürken e, ne kadar yıllarımı vermişim, ne kadar boş vakit geçirmişim e, ve sen benim için bir şey yapmıyorsun. Bak artık ben olaya boş yerden değil dolu yerden bakmak istiyorum. Artık sana güvenemiyorum. Geçmişte de bana aynı hataları yaşattın. Aynı şeyleri tekrar yaşatmayacağın ne malum dediğiniz ve artık özgünlük, gerçek benliğini tanıyacak, yani aklınızdaki kişinin gerçek yönünü, gerçek yüzünü, gerçek maskelerini, yalanlarını, dolanlarını yahut bir şekilde ben bu zamana kadar sana hani e, sevdiğim için sana her zaman dolu yerden baktım, elimden gelen güzelliği verdim, sevgimi gösterdim ama hep sen boş yaptın e, ve benim için ben e, kendi enerjimi tanı, tanı, tanıyamıyorum artık, ben böyle bir insan değildim dediğiniz ve artık kim olduğunu ona göstereceğiniz takım olaylar olacak arkadaşlar. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ve öncelikle merkezimizde ne var arkadaşlar? Çok zehir ve bilgi enerjilerini aktifleştiriyorsunuz. Harika bir döngünün içerisinde olduğunuzu unutmayın. Evet, bazı olaylarda e, dik başlık yapabilirsiniz e, ilişki enerjilerinizde. E, ama kafanızda kurguladığınız bazı olaylar sizin canınızı sıkmış olabilir. Ama artık aydınlığa kavuşacaksınız. Aydınlık nedir? Öğrenmek istediğiniz duygu, düşünce, olası gelecekle alakalı kaygı ve korkularınızda ben artık inat ettim, bu döngüde ilerleyeceğim, bana ışığını göstermen gerekiyor, beni aydınlatman gerekiyor, bana doğruyu söylemen gerekiyor dediğiniz bir takım döngüler var. Öyle bir e, dallanıp budaklanan olaylarınız olmuş ki artık o e, dönemeçli olan sıkıntılardan kurtulmak istiyorsunuz. Bana, benim yolumu açacaksın dediğiniz takım olaylar var. Çünkü siz her döngüde masumiyetinizi bir şekilde karşı tarafı ispatladığınız döngülerde size diyorsunuz ki ben nasıl e, bu konuda inat ettim, e, dediğim dedik frekanslardayım, e, bana masumiyetini ispatlaman gerekiyor dediğiniz bir takım olaylar yaşayacaksınız. İlişki frekanslarınızda net kararlar alacaksınız. Evet, bazen nasıl olacak, nasıl davranacağım, nasıl ilerlemem gerekiyor dediğiniz kararlar olacak bunlar. Ee, ve ben bu vermiş olduğunuz e, vermiş olduğunuz kararlar hem sizin hayat hikayenizi hem de gecikmek istemediğiniz endişeleriniz olabilir. Bu ilişkide ruhunuzu e, inciten, sızlatan bir takım döngüler var. Artık bunlardan bir an önce kurtulmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ve ben daha detayına inersem canlarım, Ee, ve ben burada öyle güzel bir aşk ve tutku görüyorum ki birbirinize özlem, aşk, tut, tutku, frekanslar, e, tekrar bir araya gelme, temas kurma, Birlikte olma, evet ulaşabilecek bir kıyı olmamasına rağmen bu aşkı e, çok büyük bir şekilde yaşatma. E, ve ben şöyle söyleyeyim, aranızda çok büyük bir çekim olduğunu, e, evet blokajlar var, sıkıntılar var, aklınızdaki kişinin ailesi olabilir, e, istenmeyen bir karakter olabilirsiniz, e, imkansız olabilirsiniz ama bu fırtına frekanslarınızda ne olursa olsun aranızda öyle bir çekim var ki ruhani bir çekim olarak nitelendirebilirsiniz bunu ve Ee, çok o sizin etkisi altında, siz onun etkisi altındasınız. Ne en, enerjinizi bir şekilde kozmik, hani derler ya böyle o sıcak kozmik enerjinizi tekrar bir araya gelecek ve tekrar bir tutku enerjilerine geçişler sergileyecek misiniz arkadaşlarım? Ve üçüncü gözü açık bir karakter, hissiyatlarınız çok güçlü bir enerjilerdesiniz. Görmüş olduğunuz rüyalarınızda gerçekmiş gibi imgelediğiniz ve neden, niçin diye sorguladığınız bir takım algılar var. Bazı işleriniz, ikili ilişkilerinizde yarım kalmalar, dallanıp budaklanmalar, niye, neden diye sorguladığınız, çözümlenmesini ve düğümün artık noktalanmasını istediğiniz ve bunun için artık çok gözyaşı akıttığınız olaylardan geçmişsiniz. Hataları görmezden geldiğiniz döngüleriniz neyse artık hayır deme frekansını geçişler sergileyeceksiniz aklınızdaki kişiye. Yeni bir şafak frekansı, biz buna ne diyoruz? Yeni bir hafta, yeni bir ayla beraberinde e, kötü zamanlar, o gözyaşı akıttığınız, e, sizi üzen, kıran, görmezden geldiğiniz ne döngüler varsa, e, kötü, kötü olan, sizi üzen, kıran, e, enerjinizi düşüren, ilişkinizi gerçekten zedeleyen her şey arkada kalacak. Heyecan verici yeni deneyimler e, ufukta olduğunu söylemek istiyorum. Bu konuda hani mesela bir planınız varsa, burası yarım kalmışsa tekrar gidebilirsiniz. Bu tatil size çok iyi gelebilir. Ya da şöyle söyleyeyim, yeni bir frekansla, yeni bir hayatınızda kimse yok. Artık geçmişi, kimsenin hayatında üçüncü bir kişi olmak istemiyorum. Önüme bakmak istiyorum dediğiniz frekanslarda yeniliğe yelken açacaksınız. Yeni bir aşk, artık geçmişinizdeki frekansa ben üzülmek, gözyaşı akıtmak istemiyorum, önüme bakmak istiyorum dediğiniz takım algılar olacak bazı arkadaşlarımızın enerjisinde. Evet arkadaşlar, artık e, <laughs> köklerden gelen hani aile bağları, aile soyu, kökler vesaire, blokajlar, bazı işlerinizin dallanıp budaklanması, artık bu ilişkide sizin dengesizleşmeniz, aklınızdaki kişinin ne yapmak istediğini algılayamamışsınız, algılamamış olmanız, yedinci ay frekanslarında tutku enerjilerinizdeki frekanslarınızda, yani sevdiğiniz şeyler, yapmak istediğiniz olaylar, bu zamana kadar sevdiğiniz kişiye ne yapmak istiyorsanız işte o döngüye geçişler sergileyecek. Yaşat, e, yaşamak istediğiniz yolculuklar, planlar, birliktelikler, duygularını net bir şekilde ifade etmesi, sevdiğini söylemesi, özlemini gidermesi gibi gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız arkadaşlar. Evet, öyle bir uyumu yakalayacaksınız ki hani bir e, tutulma enerjisi, yeni bir ayla, yeni bir e, Yıldızın yönetilen bir frekansınızdan hani o kadar çok etkileneceksiniz ki kalben bir şeyleri acil olması gerekiyor dediğiniz, gerçekten çok üzülüyorum dediğiniz frekanslarda e, yüce adalet deriz ya, yani kim ne yaşattıysa o yaşattığını bulacak, görecek dediğiniz takım döngüleriniz var. E, çocuk frekansları dedi, sizin çocuğunuz olabilir, ortak enerjilerinizde çocuklar dedi, e, bilginiz olsun. Birazcık fırtınalı ve sisli bir döngüden geçebilirsiniz. Ortalık biraz sisli, belirsizlikler olabilir ama bilinmeyen, bilinmeyen faktörler veya kafanızı karışıklığa, karışıklığa sokacak durumlar neyse e, siz kalkana kadar, yani sıkıntılı bir döngü geçe kadar, geçene kadar, problemler dinine kadar sakinliğinizi korumanızı istiyorum. Dikkatli ilerlemenizi istiyorum. Çünkü burada e, gizli olan olaylar ortaya çıkacaktır. E, evet, bir şekilde aile büyüklerine karşı büyük utançlar, büyük sıkıntılar gündemde olabilir, yakalanmalar olabilir. Bunlara çok dikkat etmeniz gereken bir döngü içerisinde olan arkadaşlarımız var. Şimdi arkadaşlarım daha da toparlayacak olursam, bu ilişkide ciddi anlamda hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Kimsenin hayat hikayesinde üçüncü bir kişi olmak istemiyorsunuz. Ama lakin aklınızdaki kişi bazı konularda bazen dolu bazen boş frekanslarda, çok dengesiz frekanslarda size geldiği için artık bu karmaşık ve bu karmik kozmik enerjinin içerisinde olmaktan çok yorulmuşsunuz. Kadersel bağlarınızda yeni fırsatlar, yeni frekanslar, yeni başlangıçlar, yeni hafta, yeni ayla beraberinde aşk ve tutkunuzu tekrar gündeme sokacaksınız. Kaygı ve stresten uzaklaşacaksınız. Hayatınızla alakalı net kararlar alacaksınız. Artık siz olası yakın zaman içerisinde bir şeylere e, karşı taraftan beklediğiniz frekansı almak istiyorsunuz. Aile bağı, kök bağlarıyla alakalı e, bir başlangıç, yani artık tanıştır beni ailenle ya da sorunlar varsa bunları dile getir. Ben senin hayatında ne ifade ediyorum? Netliğe kavuşturman gerekiyor benim frekansımı dediğiniz. Bir takım döngüler ve olgularla karşı karşıya kalacaksınız arkadaşlar. Uyumu yakalayacaksınız. Evet, size karşı çok böyle hani e, gizli saklı olan bir takım olayların ortaya çıkması da olabilir. E, utanç frekanslarına dikkat edin. Burada bir çocuk frekansı var aynı zamanda kalmalara, etmelere, hani tutkuyla oluşan bir çocuk kalması. Korku var, belki tutkunuzdan oluşacak çocuk çok istiyorsunuz. Artık bunun enerjisine uyumu yakalayacaksınız. E, zihninizi hani bazı konulara çok inat ettiğiniz, belki mantıksal, parasal konularla alakalı mantığa döktüğünüz bir takım olaylar olacak ya da oluşturacağınız bir takım döngüler var. Ama siz bu Ee, bazı konularda, bazı olaylarda bir şekilde masumiyetinizi e, ispatlayacağınız, aynı zamanda arkadaşlarım bakın burada konuşturalım aklınızdaki kişiyi de, bazı olaylara, sizi üzen kıran olaylara hayır diyeceğiniz, güvensizliklerle alakalı e, arkadaşlarınıza der, ters düşeceğiniz, hani ben sana çok güvenmiştim bana bunu neden yaptın dediğiniz, ön, e, kıskançlık frekanslarınız olabilir. Yani sizi kıskanan, gereksiz kıskançlıklara sebebiyet veren insanların enerjisi ve merak ettiğiniz kişinin hakkında yakında, çok yakında bir duyum alacaksınız. Ulaşabilecek bir kıyı bulamadığınız fırtınalar, e, kaosun enerjisinde ortasında kalabilirsiniz. Aile büyüklerinize kadar sızacak bir takım utanç frekansları olabilir. Çok yakında beklediğiniz o haber karşı taraftan geleceğini de söylemek istiyorum arkadaşlarım. Şimdi aklınızdaki kişiyi konuşturacak olursak, seninle iletişime geçmek istiyorum. Ama öyle bir utanç içerisindeyim ki ulaşabilecek bir kıyı yok. Öyle bir sıkıntının içerisindeyim. Seni çok merak ediyorum. Seni deli gibi kıskanıyorum. E, yakında e, herkese her şeyi anlatmak, anlatmanı istemiyorum. Dost dediğimiz insanlardan bile zarar görüyoruz. Güvensizlik ve belirsizliklerimiz çok fazla. Evet, ben kendime güvenemiyorum. Seninle alakası yok bazı olayları. Hayır, sorun sende değil, ben de. Aslında sen bu ilişkide çok masum olan bir karaktersin. Ben sana karşı tutku ve sevgimi söylemek ve dile, dile getirmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişinin frekansı var arkadaşlarım. Aydınlatacak olursak artık e, bakın hayal kırıklığına uğramak istiyorsunuz, kar, istemiyorsunuz. Hayal kırıklığına uğratmak ya da uğramak istemiyorsunuz. E, kimsenin karmik bir ilişki, üçüncü bir kişi frekansı, bir takım olaylar, artık bunlardan uzaklaşmak istediğinizde, kafa karışıklığından çıkacağınız bir takım döngüler, çünkü olası gelecek kaygı ve korkularınız var. Ve artık köklenmek istiyorsunuz. Bazı e, inat ettiğiniz konular olacak, kafanıza taktığınız olaylar, bana bunu ispatlaman gerekiyor, ben bu konuda inat ettim dediğiniz ve tutkunuzun tekrar devreye gireceği, kadersel bağlarınıza gitse de tekrar alanınıza gireceği ve bir uyum yakalayacağınız, e, gözyaşı akıttığınız ne gibi durumlar varsa bunları tamamen aydınlatacağınız bir döngünün içerisinde olacaksınız. Düşüncelerinizi hayata geçireceksiniz. Olumlamalarınızı çok güzel tutmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu Temmuz ayının son evresinde. Unutmayın, ne düşünürsek, ne olumsuzluğu, ne olumlamayı çekersek hayatımıza o döngüyü, o frekansı çekmiş olabiliriz. Artık asilik, her ne yapıyorsan yap, kendi yönteminle yapman gerekiyor. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğüne aldırış etmemen gerekiyor. Kendi hikayeni yazmanın zamanı geldi. Sen bu ilişki için ne istiyorsun? Ne gibi durumla karşı, karşı karşıya kalmak istiyorsun? İşte bu enerjinin içerisinde olacaksın. Ne vakit dedik? Yeni ay, yeni şafakla birlikte ve yaptığınız planları net kararlar alacaksınız. Evet, ortalık biraz sisli, belirsizlikler var. Bu döngüden tamamen kurtulacaksınız.
Evet arkadaşlar, bu ilişkide ayrılık olan arkadaşlarımız var. Bir ayrılık hayrına olacak. Evet, sana yaşam dersi verecek. Ayrıldınız ama tekrar enerjisi biten aşklar zaten bir gün ayrılık olur arkadaşlarım. Her ayrılık sonrası yeni enerjiler çağırır. Ne dedik burada? Yeni şafak, yeni aşk frekansı gündemde. E, bittiyse sevin ya da bitmesi gereken bir döngü var ki senin de daha da yeni bir aşk gelecek yahut üzülme sakın, ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor diyoruz ya. Burada sen bu ilişkide bazı olayları bitirdin ki önündeki bir kararlar aldığın bir takım konularda daha da netliğe kavuşacaksın. Evet, bir aldatma var arkadaşlar. Hayal kırıklığına uğratmış dedik ya. Aldatan kendini aldatır. Bunu her zaman söylüyoruz. Aldatan, aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektin? Bunu bil. Bazı konularda ispatlamasını istiyorsun. Masumiyetini ispatlamasını istiyorsunuz ya hani açtığımız enerjilerde. Bazı korkularınızla yüzleşeceksiniz ama gerçek seni ortaya koyacaksınız. Artık ben böyleyim, böyle olacak dediğiniz e, gerçek olmayan bir şeyi sürdürmeme ya da net kararlar alacağınız bir frekansın, bir enerjinin içerisine gireceksiniz. Bazı olaylarda evet e, konular ve enerjilerle alakalı yanlış anlaşılmalara meyil veren e, frekanslar da var burada. Evet diyor ki sen diyor yanlış anladın, işte ilişkimizi olumsuz etkiliyor, arkadaşlarımıza dikkat etmeliyiz, işte bizi yanlış etkiliyorlar, çok şeyin etkisi altında kalıyorsun, bak işte şöyle şöyle, ona gönlünü aç. Yani e, bazı enerjileri yükseltmen gerekiyor. Ona güven verirsen, güven ve güvenirsen sana sevgi verir. Yani olumlama olarak şunu söyleyebilirsiniz her gün enerjilerimizde. İlişkimde çok doğru bir iletişim içindeyim diyebilirsiniz. Çünkü bazı konularda iletişim frekanslarınızı birbirlerinizi çok yanlış anlayan arkadaşlarımız var. Geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız geçmişe o kadar takılı kalmış ki, yani ilişkinin enerjisi bitmiş olan arkadaşlarımız da var ama ayrılık bu bitiş ayrına olacak. Yani sen bu frekanstan kopman gerekiyor ki gelen kişi daha rahat gelsin. Ya da o senin gerçek ruh ikizinse zaten buluşturmak için e, yani senin gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Hani her giden de de, de ki şunu, e bunda da bir vardır bir hayır. Yani gitmesi gerekiyor ki benim önümde daha güzel bir döngünün olduğunu göreceğim. E, serbest bırak, yani sevgiyi serbest bırak, yeni yer aç. E, zaten çok takılı kalırsan gelmesini müsaade edemezsin gelmek istediğin bazı kişilerin. Olumlamalarımızda ne var arkadaşlarım? Yardım alacaksınız. Bazı konularda, bazı enerjilerde, bazı ortamlarda, para akışlarınızda, ilişki frekanslarınızda yardım alacağınız takım konular olacak. Araştıracağınız yeni frekanslar, yeni ortamlar, farklı seçenekleri deneyeceğiniz ve Bazı konularda aslan geçiren, geçinen ya da aslan gibi kükreyen insanların kedi gibi böyle sakin, masum enerjilerin olduğunu farkına varacaksınız. Geçmişini şifalandırırsan eğer ki önünü daha rahat göreceksin. Öyle bir dünyana ışık vereceksin ki bu zamana kadar vermiş olduğun sevgiyi, enerjiyi, ilgiyi artık e, kime ne sevgisi verdiysen alma verme döngüsü diyoruz biz buna. O sevgiyi ve ışığı muhakkak göreceksin hayat hikayende. Gayet güzel arkadaşlarım. Sadece evet biraz hayal kırıklıkları var, aldatmalar var, yalanlar var, ayrılıklar var, ayrılık kararları var. E, belki e, birden baktınız hani hiç beklemediğiniz, ummadığınız eşinizin bir bakmışsınız boşanma davası açmış olduğunu fark edebilirsiniz. Yahut e, geçmişte yapılan bir takım hatalar yeni yeni önünüze çıkıyor olabilir. E, ve masumiyetini ispatlaması için kararlar almasını, net kararlar ve bu konuda inat ettiğiniz döngüler içerisindesiniz. Ama artık gerçek enerjiyi bulacaksınız. Geçmişi geçmişte bırakarak önünüzün ve enerjinizin tamamen aşk ve tutkuyla e, sardığını farkına varacaksınız. Bu şekilde gayet güzel bir enerji içerisindesiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakmanızı diliyorum. Sevgi ve sağlık ve ışık ile kalın. Hoşça kalın.